Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an art, art event'te uğraşacağız. Yani surf gibi surf yapıyoruz. Her yerde surf yapmayın. Burada sadece Swimming hocası var. Flamingo hocası. Gerçi flamingo bu ama size nasıl burada hesap açıldığını, nasıl hesap açtıktan sonra resim paylaşılacağı ile ilgili konuşacağım. Hesap açacaksınız ama ilk önce resim paylaşamayacaksınız. Benim size şu an böyle biliyorum biraz böyle bilemezdim. Size havalı gelen bir şey söyleyeceğim. Sizin de havalı gelebilecek. Kimin de bilenler vardır oyun adı. Sürpriz olarak göstereceğim. Adını söylemeyeceğim oyun adı ama sürpriz olarak göstereceğim. Sürprizi gösterirsen adını da söyleyeceğim oyunun. Şu an adını söylemeyeceğim ama sürprizimi göstereceğim. Şu an bulacağım arkadaşlar şu sürprizi. Aslında herkes biliyor şu oyun, bakın mesela şunu biliyor musunuz? Hello diye bir oyun var. Bu şu taraf, bu tarafta gördüğümüz bir oyun var. Bu Hello diye bir oyun var. Havalı değil mi arkadaşlar? Bana çok havalı geliyor bu oyun. Nedense oynamam ben yine de askeri oyun olduğu için oynamam. Askeri oyun olduğu için asla oynamam. Sonra havalı geldiği için de bildirmek istedim karakterlerine. Bayağı bir havalı karakterleri var bu oyunun da. Ama şu an konumuz bu değil. Konudan çıktı bayağı bir. Hesap açtınız ya. Galeride kendinizi, galerinizi resim paylaştınız ama paylaşmak için paylaşamıyorsunuz. Direkt paylaşırken şey oluyor. Resim paylaşmak yerine böyle bir şey gelecek. Gelmeyeceği için örneğin e-mailini açmanız gerekiyor. Mesela eğer açmıyorsa, e-mail gösteriyorsa direkt mesela Pumpkin Kapan'ın hesabından açıyorsun. Onu Pumpkin Kapan'ın adından açıyorsun ama o, o da biraz kullanabiliyor. Artırıyor. Koyuyor şeyini. Aslında aslında kendi kendi, kendi şeyimi bağlayacağım hesabımı ama nasıl yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle böyle bilgi gelecek. Eğer resim, resim paylaşmak istiyorsanız tıklayacaksınız, bir ekran gelecek. Ona tıklayıp resim paylaşmak istediğinizi belirteceksiniz. Daha sonrasında resim ne paylaşmak istiyorsanız o resmi kendiniz paylaşacaksınız. Bastıktan sonra size resim paylaşmayı paylaşmayı etkinleştiriyor arkadaşlar. Böyle oluyor. Ben bir tanesini paylaştım, onlara paylaşamayacak yani. İlk açtığınız hesap size olacak yani. Paylaşsanız sayılır resim, ister buradan resim çizeceksiniz bu mavi çıkan yerde, ister buradan resmi yükleyin. Buraya tıklıyorum ben. Mouse gözükmediği için gösteremiyorum ama neyse. Buradan ayarlayacağım bunun işlemleri. Örneğin mesela ben bu resmi yaptım. Mesela bu resmi paylaşacağım. Art, art diye ben de mesela. Bir sonunda mesela arkadaşlar şunu yapacağım. Bize ev diye kaydedecek mesela bunun şeyini. Şunu mesela böyle paylaşmanız gerek.
Şimdi yapıyoruz mesela arkadaşlar. Öyle mesela F diye kaydettik. Bunu internette paylaşıyoruz bu şekilde. De paylaşıldı. Bana ve benim kanalıma abone olmayı ve abone olmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Na!